Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Elbistan merkezli olmak üzere Mersin ve Sinop illerini de kapsayan geniş çaplı bir operasyonda örgütlü olarak resmi belgede sahtecilik suçunu işledikleri tespit edilen şüphelilere yönelik başarılı bir çalışma gerçekleştirdi. Operasyon kapsamında sahte ehliyet, S R C belgeleri ve çeşitli eğitim sertifikaları düzenlediği belirlenen on dört şüpheli ile bu sahte belgeleri satın alan yirmi iki kişi olmak üzere toplam otuz altı şahıs hakkında işlem yapıldı. Jandarma ekiplerince şüphelilerin ev ve iş yerlerinde yapılan adli aramalarda çok sayıda sahte belge ve dijital materyal ele geçirildi. Ele geçirilen sahte belge ve materyaller şöyle sıralandı. üç adet sahte ehliyet, yüz otuz bir adet eğitim sertifikası belgesi, yüz yedi adet ustalık belgesi, yirmi bir adet kalfalık belgesi, on üç adet usta öğretici belgesi, on dokuz adet S R C bir sertifikası, yirmi üç adet S R C iki sertifikası, yirmi adet S R C üç sertifikası, on dokuz adet S R C dört sertifikası, dokuz adet S R C beş sertifikası, bir adet sahte S R C iki kartı, sekiz adet kayıt defteri, bir adet bilgisayar kasası, üç adet laptop, dokuz adet cep telefonu. Operasyon kapsamında gözaltına alınan on dört şüpheliden yedisi sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Diğer şüphelilerin işlemleri ise sürüyor. Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı, halkın huzur ve güvenliğini tehdit eden suç örgütlerine karşı mücadelenin azim ve kararlılıkla sürdürüleceğini kamuoyuna duyurdu.